Çıkan bir açıklama oldu. 2014 yılında 3 seçim yapılabileceğine dair ama özellikle anayasa bölümü ve referandum ihtimalinden söz etmesi yoğun bir şekilde tartışılıyor. Hem bu açıklama ne anlama geliyor hem de referandum ihtimali nasıl olabilir ve anayasaya ilişkin muhalefetin tutumu ne? Bunları konuşacağız. Önemli bir isimle konuşacağız. AK Parti Grup Başkanvekili Sayın Mahir Ünal'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim şimdi Sayın Başbakan dün gazetelere yansıyan açıklaması 2014 yılında 3 seçim olabilir diye yerel seçimler, Cumhurbaşkanı seçimi ve anayasaya ilişkin referandum. Nasıl olacak bu? Önce hani bu açıklama ne anlama geliyor? Sayın Başbakan tam olarak ne demek istedi?
Öncelikle AK Parti'nin siyasi tutumuna ve muhalefetin siyasi tutumuna bakmak lazım bu konuyu açıklamadan önce. Şimdi biz siyasette bir konu önümüze geldiğinde, bir sorun önümüze geldiğinde öncelikle bu sorunun çözümü noktasında seferber oluyoruz. Yani o sorunun çözümü, çözüme kavuşması, çünkü siyaset kurumu her zaman toplumun ve insanın sorunlarını çözmek için çalıştırılması gereken, millet adına çalıştırılması gereken bir kurum. Ama maalesef muhalefet, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP'nin siyasi tutumuna baktığınız zaman siyasi tutum daha çok blokaja dönük, daha çok engellemeye dönük, daha çok direnmeye dönük bir tutum görüyorsunuz. Şimdi Sayın Başbakan'ın ifade ettiği şey aslında çok açık ve net. Bizim 2014'ün 3. ayında, Mart ayında önümüzde bir yerel seçim var. Daha sonra bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Nihayetinde önümüzde bir anayasa sorunu var ve önümüzde Cumhurbaşkanlığının halk tarafından seçilmesiyle birlikte zaten Türkiye'yi taşımakta zorlanan parlamenter sistemin seçilmiş Cumhurbaşkanıyla olan ilişkisinin düzenlenmesi sorunu var. Biz bütün bu sorunları bugünden düşünüp muhtemel krizleri bugünden yönetmeye dönük pozisyon almak durumundayız. Ve bazı krizlerin, bazı sorunların çözümü direkt millete giderek, direkt milletin iradesinin ortaya konularak çözülebilecek sorunlar bunlar. Şimdi anayasayla ilgili geldiğimiz noktayı biliyorsunuz. Anayasa Uzlaşma Komisyonu bugün itibariyle çalışmalarını sürdürüyor. Ama 174 maddenin 40'ı üzerinde anlaşılmış durumda. 134 madde üzerinde bir anlaşma sağlanamamış durumda. Anayasa Uzlaşma Komisyonu meclisin inisiyatifiyle çalışan bir teamül komisyonu. Meclisin başlattığı ve meclisin sonuçlandıracağı bir komisyon. Şimdi biz AK Parti olarak şuna bakıyoruz. Eğer Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan bir anayasa çıkmazsa, bir anayasa taslağı çıkmazsa önümüzde var olan bu anayasa krizini, anayasa sorununu nasıl çözeceğiz? Çünkü biz iktidar olarak buna böyle bakmak zorundayız. Yani Tam sözümün başında söylediğim siyasi tutum farkından kastettiğim şey şu. Muhalefet bir sorunla karşı karşıya kaldığında Türkiye bu sorunun çözülmemesi için nasıl bir engel oluşturabilirim, nasıl bir blokaj koyabilirim diye meseleye bakarken biz iktidar olarak bu sorunu nasıl çözebiliriz, bunun bir krize dönmesini nasıl engelleyebiliriz, sistemin çalışmasını nasıl sağlayabiliriz diye bakıyoruz.
Peki efendim, şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra yapılacak bir anayasa değişikliği eğer başkanlık sistemi olursa bir sıkıntı çıkarmayacak mı? Yani mevcut Cumhurbaşkanı seçimi yenilenmesi ya da geçici bir maddeyle mi aşılır? Nasıl olacak o?
Şimdi başkanlık sistemiyle ilgili daha önce de açıkladık. Sayın Başbakanımız da Amerika'da yaptığı konuşmasında biz başkanlık sistemi konusunda olmazsa olmazımız değil dedi. Bizim olmazsa olmazımız ne başkanlık sistemi ne de başka bir sistem. Bizim olmazsa olmazımız şu. Biz diyoruz ki Türkiye'nin önünde bir anayasa sorunu var. Türkiye'nin yeni anayasasıyla birlikte bir siyasal sistem sorunu olacak. Parlamenter sistem Türkiye'yi taşımıyor. Geçmiş 40 yıla baktığınız zaman, geçmiş 50 yıla baktığınız zaman, özellikle hep bunu söylüyoruz. 1961 ile 2002 arasında 41 yılda 36 tane hükümet görev süreleri ortalama 1,5 yıl olan bir istikrarsızlık dönemiyle karşı karşıya kaldı Türkiye. Biz şunu söylüyoruz, diyoruz ki biz yeni durumlar önümüze çıktığında bu yeni durumların ürettiği krizleri, sorunları çözebilecek pozisyonlar almakla sorumluyuz öncelikle. Dolayısıyla şu anda önümüzde ne var? Şu anda önümüzde Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun yürüttüğü çalışmalar var.
Evet.
Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan bir sonuç çıkmazsa o halde biz AK Parti olarak ne yapmalıyız? Referandum bir seçenek. Peki referanduma nasıl gideceğiz? Bir anayasa taslağı ile mi referanduma gideceğiz? Yoksa 2015 seçimleri sonrasına anayasa taslağını bırakıp acil sorunları, sistemden kaynaklanan sorunları çözecek bir taslakla mı gideceğiz?
Yani mini bir paket de olabilir mi?
Nihayetinde bunların hepsi önümüzde seçenek. Çünkü önemli olan sistemin işlemesi, sistemin çalışması, sorunların çözülmesi. Bu noktada biz her zaman olabilir, yapılabilir, gerçekleştirilebilir hedeflerin yanında olduk. Ve her zaman milletin onayını almadan, milletin bu konudaki hassasiyetlerine dikkat ederek hareket ettik. Milletin onayını almadan bir şey yapmadık. Dolayısıyla biz siyasi pozisyonumuza bakacağız, önümüzdeki sürece bakacağız, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan çıkacak sonuca bakacağız. Tabii bütün bunlar belli stratejiler gerektiriyor.
Belli kararlar gerektiriyor. Belli çözüm taktikleri gerektiriyor. Ve bunlar da sizin ABC seçeneklerinizle, ABC senaryolarınızla, planlarınızla oluşabilecek şeyler. Bugünden kesinlikle şöyle yapacağız demek siyaseten zaten sizi statik bir duruma taşır. O yüzden AK Parti her zaman esnek olmuştur. Her zaman çok seçenekli yaklaşmıştır sorun çözme metodu olarak meselelere. Biz önümüzdeki süreçte bunu Başbakanımızın da söylediği gibi bir seçenek olarak önümüzde tutuyoruz.
Peki efendim, ama bir yandan da MHP ile CHP'nin eleştirisi var. Şimdi dünden bu yana devam eden ama bugün de özellikle basın toplantılarıyla devam eden bir eleştiri. Diyorlar ki örneğin işte MHP'den Oktay Vural, CHP'den Atilla Kart diyorlar ki ya Sayın Başbakan'ın bu açıklaması bizi uzlaşma komisyonu olarak boşa çıkardı, üzerimizi çizdi. Oysa kendi oy planları var diyorlar. Ne diyorsunuz? Yani bu uzlaşma komisyonunun üzerini çizmek anlamına mı geliyor bu açıklama?
Şimdi MHP'nin açıklamaları var, CHP'nin açıklamaları var. Şimdi MHP ve CHP Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda anayasa hazırlık süreci devam ederken bu anayasa PKK anayasası olacaktır, bu anayasa BDP anayasası olacaktır. Biz buradan bir anayasa çıkacağına inanmıyoruz gibi açıklamaları var. Şimdi biz o halde şöyle mi diyeceğiz? Siz masada anayasa çıkarmak istemiyorsunuz, siz baştan bu anayasaya PKK anayasası dediniz mi diyeceğiz? Bununla bunu kıyaslayamayız. Sayın Başbakan'ın söylediği çok önemli bir şey. Sayın Başbakan, umutsuzluğa kapılmayın. Eğer Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan bir sonuç çıkmazsa bizim milletin sorunlarını çözmek için önümüzde seçeneklerimiz var, alternatiflerimiz var mesajını veriyor. Ve başbakan olarak da siyasi iradeyi, iktidarı temsil eden kişi olarak da bu mesajı vermek durumunda. Çünkü muhalefet ısrarla blokaj koyan, engelleyen, direnen ve sorunların çözüm noktasında katkı sunmak yerine engel koyan, çözüm odaklı bakmak yerine sorun odaklı bakan, çözümün bir parçası olmak yerine her zaman sorunun bir parçası olmayı tercih eden bir muhalefetle karşı karşıyasınız. Ve siz dönüp iş dünyasına, esnafınıza, kısaca 75 milyona şu mesajı vermek zorundasınız. Biz önümüzdeki krizleri aşacak güçteyiz. Biz Türkiye'yi anayasasız bırakmayız. Biz Türkiye'nin herhangi bir krize, kaosa mahkum olmasına izin vermeyiz mesajını vermiştir Başbakan.
Yoksa Haziran sonuna kadar bu uzlaşma komisyonundan bir anayasa çıksa zaten bu BC planına gerek kalmaz mı?
Zaten bizim söylediğimiz şey bu. Buyurun, laf üreteceğinize, bu uzlaşma komisyonunun üstü çizilmiştir diskurunu kullanacağınıza önümüzde bir masa var. Bu masada devam eden müzakereler var. Burada mutabakatın sağlanması için biz her türlü özveride bulunuyoruz. Hatta demişiz ki eğer bu masada uzlaşma komisyonunda bir mutabakat sağlanacaksa biz başkanlık sistemini de çekeriz demişiz. Dolayısıyla bizim hiçbir dayatmamız yok. Yeter ki Türkiye siyaseti, Türkiye Büyük Millet Meclisi uluslararası alanda da, yani dünyaya da dönük, uluslararası topluma da dönük şu mesajı vermesin. Türkiye siyaseti, Türkiye Büyük Millet Meclisi bir anayasa yapamadı mesajını vermesin. Bizim derdimiz bu. Dolayısıyla diyoruz ki şu çizildi, bu çizildi diye bahane arayacağınıza, bu masayı bırakmak için bahaneler üreteceğinize, direnmek ve engellemek için bahaneler üreteceğinize, masa orada, süre orada, önümüzde bir engel yok, bir dayatma yok. Başkanlık sistemi önerisini AK Parti ben müzakere edebilirim, çekebilirim. Parlamenter sistemi, yarı başkanlık sistemini, çok partili cumhurbaşkanlığı seçeneğini konuşabiliriz demiş. Buyurun. Ve şu anda mesafe almak için her türlü imkan var. Yani şu anda eğer masadakiler isterlerse 2 ayda bir anayasa taslağı çıkarabilirler.
Peki
Çünkü üzerinde tartışılan konular neler biliyor musunuz? Anayasa 174. madde. Bey, paşa, hanım bu ifadelerin kullanılması kaldıralım diyoruz. Kaldırtmayız diyorlar. Diyoruz ki ya şapka kanunu çıkaralım. Bak ben şu anda şapka giymediğim için suç işliyorum. Sen şapka giymediğin için suç işliyorsun. Hayır efendim, dokundurtmayız. Peki neye dokundurtacaksınız? Bugün ısrarla savunduğunuz anayasa Atatürk'ün anayasası değil. 1924'te Atatürk'ün ve arkadaşlarının yaptığı anayasa 1961'de darbeciler tarafından değiştirildi. 1982'de darbeciler tarafından bir kez daha değiştirildi. Peki sizin savunduğunuz, direndiğiniz anayasanın Cumhuriyet'in değerleriyle, kuruluş iradesiyle, idealiyle de bir ilgisi yok. Peki bu anayasanın neyini savunuyorsunuz? Kaldı ki masada bir uzlaşma ve mutabakat olması için her türlü imkan var. Bütün siyasi partiler temsil oranlarına bakılmaksızın eşit sayıda bu komisyona üye vermiş, üçer üye vermiş. Şimdi her şey var. Peki muhalefet neden anayasa yapmıyor? Asıl sorulması gereken soru bu.
özellikle de CHP. Çünkü sizin daha önceki bir demeciniz var. Diyorsunuz ki CHP'nin toplam algısında ciddi bir sıkıntı var.
Buradaki meselenin de odaklandığı yer burası mı?
Cumhuriyet Halk Partisi açık bir şekilde şu görüntüyü veriyor. İktidar olmak gibi bir amacı yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin. İktidar olamayacağını da biliyor. Cumhuriyet Halk Partisi tarihi boyunca hiçbir zaman milli iradeyle iktidara gelmemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman milletin teveccühüyle iktidar olmamıştır. Yani Atatürklü yılları eğer saymazsak. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ısrarla geçmiş 10 yıl önceki vesayet yıllarının özlemi içerisinde. Cumhuriyet Halk Partisi hala sistem dışı güçlerin müdahale edeceği günlerin arzusuyla yanıp tutuşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi hala vesayetçilerin, darbecilerin yaptığı anayasayı ısrarla muhafaza etmek istiyor. Ve bunu değiştirmek için de bir irade ortaya koymuyor. Ve bir gün Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun tutanakları yayınlandığında orada neler konuşulduğunu, orada nelerin tartışıldığını bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra akademisyenler, gazeteciler okuduğunda bugünkü CHP için söylenecek şeyler çok ağır şeyler olacak.
Peki mesela bu CHP üzerinden gidersek Avrupalı sosyalistlerle yaşadığı bir sorun vardı. Svoboda dedi ki ya bu CHP'nin şu anki argümanı 20-30 yıl önceki. Bunlar sol falan değil. Sosyalist zaten hiç değiller, sol değiller. Onun karşısında dediler ki biz hani Türkiye özgü bir sosyal demokrat hareketiz dediler. Ama sonrasında dediler ki Svoboda'nın işte AK Parti ile ilişkisi var. Bir AK Partili dediler. Nedir bu? Yani niye böyle bir tez? Çünkü hem bunu Haluk Koç hem Muharrem İnce söyledi. Yani isim vererek tane söylersek dediler ki Svoboda AK Parti'ye yakın bir isim. Ama bir Avrupalı sosyalistten bahsediyoruz.
Şimdi Avrupa'da siyasi akımlar bellidir. Ve bu siyasi akımların siyasal duruşları bellidir. Çözüm önerileri bellidir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü pozisyonuyla hiçbir siyasi akıma, hiçbir siyasi çerçeveye girmiyor. Türkiye'ye özgü bir sosyal demokrasi dedikleri Recep Peker'in temellerini attığı nasyonel sosyalizmdir. Ve Atatürk'ün bir dinamik lider olarak ortaya koyduğu bir doktrin yok. Çünkü Atatürk'ün yaptığı devrimler var, dönüşüm iradesi var, değişim iradesi var. Ve liderler zaten doktrin yazmazlar. Liderlerin etrafındaki entelektüel elitler doktrini yazarlar. CHP'nin doktrinini Recep Peker ve arkadaşları yazmıştır. Ve Bu doktrinin de Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasi iradesiyle, idealiyle bir ilgisi yoktur. Ve o gün o entelektüel elitlerin, Recep Peker ve arkadaşlarının yazdığı doktrin o günkü Almanya ve İtalya'nın doktrinidir.
Yani Mussolini ve Hitler dönemini kastediyorsunuz.
Ve bugün, evet, ve bugün hala CHP aynı doktrini muhafaza etmektedir. Ve yarın da bu doktrini muhafaza etmenin çabası içerisindedir. Ve Türkiye'yi de bu doktrin çerçevesinde şekillendirmek istemektedir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman %40, %50 oy alamayacaktır. Başkanlık sistemine de karşı çıkmasının sebebi budur. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman kendi iç muhalefetini, kendi iç kırılmalarını, kendi iç mücadelesini aşamayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman millete tepeden bakma huyundan vazgeçmeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman azınlığın çoğunluğa hakim olması idealinden ve iradesinden vazgeçmeyecektir. Ve bugün, bakın dün Suriye'de uçaklar sivil halkı bombaladı ve ordu bugün de kara harekatına başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir kez olsun Suriye'deki soykırımı kınamaya dair bir cümle duydunuz mu? Emperyalizme karşıyız diyorlar. Geçmişte Sovyet emperyalizmine hiçbir zaman ses çıkarmadılar. Bugün Rusya'nın, Çin'in ve İran'ın Şii kuşak üzerinden Suriye'deki emperyalist emellerine ses çıkarmıyorlar. Orada katledilen insanlara ses çıkarmıyorlar. Oradaki oynanan oyunun bize sıçramasından dolayı bizi sorumlu tutuyorlar. Şimdi bunlar milletin gözü önünde cereyan ediyor ve millet bunları görüyor. Ve ondan sonra da gidiyorlar Avrupa'daki insanları da kendileri gibi zannedip orada kabul edilemez dediği, Svoboda'nın kabul edilemez dediği Esed'le demokratik bir ülkenin, 7 defa seçim kazanmış bir ülkenin başbakanını bir diktatörle, eli kanlı bir diktatörle eşit tutuyorlar. Sonra da bunu bir özgürlük olarak değerlendiriyorlar ve siyasi ahlakı olan ve buna tepki koyan bir sosyalist grup başkanını da karalamaya kalkıyorlar eşinden dolayı. Şimdi şunu ortaya atıyorlar. Efendim Svoboda'nın eşi bilmem Siemens firmasında bilmem neymiş. Ondan dolayı da Sayın Kılıçdaroğlu grup başkan vekiliyken bununla ilgili bir önerge vermiş. Svoboda'nın içine bu dert olmuş. Bu dertten dolayı da Svoboda Kemal Kılıçdaroğlu'na böyle bir tepki koymuş. Bakın işte siyaseti okuma biçimleri bu. Siyaseti kişiselleştiren, siyasetin içerisine öfke, nefret ve kişisel duygularını katan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ve maalesef Türkiye siyasetini de buradan okuyorlar. Ve Türkiye siyasetini de buradan okudukları için siyaset En başında söylediğim siyasi tutumları blokajdan, engellemekten, direnmekten yana. Çünkü kişisel hırsları ve hesaplarıyla hareket ediyorlar. Yani siz hiçbir zaman bir CHP Genel Başkanı'nın bu milletin sorununun çözümüne ilişkin bir bakış açısı ortaya koyduğunu gördünüz mü? Geçtiğimiz Haziran ayında böyle bir bakış açısı ortaya koydular. Biz de sevindik ama tutumları bir hafta sürdü. Bir hafta sonra bu tutumlarından vazgeçtiler.
Peki ama bir yandan da zamanın ruhu var. Yani CHP bu fotoğrafı okuyamıyor mu? Niye söylüyorum? Çünkü hani bir takım konularda da hani siz özel görüşmeler de yapıyorsunuz grup başkan vekili olarak. Bir takım işleri gelin hani birlikte ucundan tutalım. Bu partiler üstü, siyaset üstü bir mesele. Türkiye'nin meselesi. Mesela çözüm süreci onlardan bir tanesi. Ne diyorlar size bu özel görüşmelerde? Yani fotoğrafı okumakta sıkıntı mı var?
Şimdi bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir meselenin ucundan tutabilmesi için öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir birlik beraberlik oluşturabilmesi gerekir. Ortak karar, ortak akıl, ortak hareket etme yeteneği geliştirmesi lazım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalkıyor sabahleyin bir kanadı bir açıklama yapıyor. Öbür kanadı kalkıp basın açıklamasıyla hadi oradan siz kim oluyorsunuz diye açıklama yapıyor. Yani biz şu anda o kadar zor durumdayız ki bizim iktidar olarak karşımızda sağlıklı bir ana muhalefet partisine ihtiyacımız var. Çünkü siyasetin bir kanadı iktidardır, bir kanadı muhalefettir ve bu ikisinin dengede olması gerekir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi maalesef kendi iç bütünlüğünü sağlayamadığı için siyasete de bölük pörçük bakıyor. Yani geçen gün bir tanesi çok güzel bir ifade kullandı. CHP'nin MHP kanadı gibi bir ifade kullandı. Yani bir bakıyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu bir anda ulusalcı söylemler kullanmaya başlıyor. Ertesi gün bakıyorsunuz daha işte Türkiye'yi kucaklayan söylemler kullanmaya başlıyor. Ertesi gün bakıyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanını seçilmiş demokratik seçmenin iradesiyle göreve gelmiş bir başbakanı eli kanlı bir katliamcıyla eşdeğerde görecek bir tutum sergilemeye başlıyor. Şimdi diyorsunuz ki hangi CHP, hangi tavır, hangi tutum? Dolayısıyla karşınızda oturup konuşabileceğiniz, ortak karar alabileceğiniz bir CHP yok.
Evet.
Milletvekilinin özlük haklarıyla ilgili bir çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Yaptığınız bu çalışma milletvekillerine yeni bir hak getirmiyor. Milletvekilinin bir kanunu olmasını sağlıyor. Bu adam nasıl milletvekili olacak, neler yapacak, neler yapmayacak bir kanun yapıyorsunuz. Bunun altından imzasını çek.
Evet. Demek umudu kestiniz yani CHP'den. <laughs> Peki Sayın Ünal, çok çok teşekkür